Hani haberimiz cezaevindeydi bir kavga olayında. Bu sonradan bıraktılar, bu şey yasası çıktı. Ondan sonra bıraktı, 4,5 ay vardı. Bir hafta da çıkmış zaten. Ondan sonra dükkandaydı, ben öğleleyin yanındaydım. Biraz durgundu, dedim kardeş hayır moralim bozuk. Yok bir şey. Yani ondan sonra saat tam 5:30 gibiydi. Ben dükkandaydım, haber geldi, dedi valla sıkmışlar ona. Yani herhangi bir neyin nesi bilmiyorum. Bir iki olay vardı eskiden, bir kavga mavga olayı vardı, karışmış ama onlar olacağını sanmıyorum. Hani oydu yani. Başka bir bilgimiz de yok. Bir üç kişi, iki kişi gelmiş. Sıkmışlar ona. Kolundan, ensesi, şey, kulak arkası, bir de kalbine. Odur, iki kişi kaçmış. Millet önlerini keserken onlara da saldırmışlar. Onlara da silah sıkmışlar kaçarken.
Yaralı var mı o?
Siyah bir arabayla kaçmışlar. Yaralı yok, yerlere sıkmışlar, havalara sıkmışlar. Biri tutmaya çalışmış, silah doğrultmuş ona. O da dedi ben bırakmak zorunda kaldım. Yani millete silah doğrulta doğrulta kaçmışlar. İki kişi kar maskeli. Kardeşim ya bir yıldır içerideydi, 4,5 ayı vardı yani.
Evet.
1,5 yıl civarları yatacak. Bu cinayet büro şey yaptı, şüpheli sordu, yani bir şey bilmiyoruz. Bir araba söylediler, siyah bir Egea dediler. Ben tanımıyorum yani, bilmiyorum öyle bir şeydi. Ha dedi şeydir yani, bir fotoğraf gösterdiler bana, bir fotoğraf. Çıkaramadım diye, bunu tanıyor musunuz dedim, yok ben tanımıyorum. Kamera, parmak izi kamera hepsi vardı. Yani 2-3 sefer de beni aradılar. Yani hatta ben dedim yani bunu çıkarmanız lazım. Dediler yani çıkaracağız. Telefonunu aldılar. Telefon kayıtları var. Yani ne varsa bence telefondadır.
Dediniz.
Ben öyle onun yanındaydım zaten. Durgundu, dalgındı, durgundu.
Hı.
Mahcup gibi bir şeydi yani. Ha ben bilsem son görüşümdür, farklıdır yani. Bilmiyorum.
Bir şey anlatmadı mı size o süreçte?
Yok dedim kardeş niye böyle moralin böyle? Niye böyle durgunsun? Dedi yok bir şey. Ha ben dedim hani yeni çıkmış, soğuktur veya ya 1,5 yıldır, bir yıldır dükkanı da kapalıydı. Bilmiyorum yani, bize anlatsa biz durardık orada. Bilseydik bir şey, en azından bir tedbir olsun, bir önlem olsun. Hiçbir şeyde haberimiz yok.
Budur yani, başka bir bilgimiz yok. Emniyet aradı, Allah razı olsun, kaç sefer de dediler abi. Yani illa vardır dedim yani, bir şey var mı, bir bilgi var mı dedi, biz bulacağız dedi. Yani sanki bir şey var, bir şey yakalamışlar. Keli, kar maskeli. Gelmişler, kardeşim ayakta biriyle kol kola bir arabaya bakacaklarmış. Demiş Sedat Usta böyle yan. Sedat Usta deyince bu böyle yan bakmış onlara. O sırada fırsat bulmamış yakın mesafe. Direkt üç el ateş. Direkt kulak arkası, kolu bir de kalbinde. Zaten olduğu gibi yıkılmış yani. Çözülmesini istiyoruz yani. Budur yani, bir faili meçhul olmasını istemiyoruz. Zaten 17 bin tane faili meçhulümüz var. Böyle bir zamandayız ki faili meçhul sıkıntıdır. Ülkemiz için de sıkıntıdır, milletimiz için de sıkıntıdır.